Adım Gülen Bütün, öğrenciyim, yirmi bir yaşındayım. Bir soru var işte, banka kredisiyle kurban kesilir mi diye. Hocalarımız cevaplasa bayağı iyi olur ya. Merak ettiğim bir konuydu. Hayırlı bayramlar dilerim ya. Tüm İslam aleminin bayramını kutlarım.
Kardeşimiz bize banka kredisi ile kurban kesilebilir mi? Kredi çekmek suretiyle kurban alınabilir mi diye sormuş. Şimdi değerli kardeşlerim, kurban nedir? Bir ibadettir. Yani Allahü Teala'ya yaklaşma vesilesiyle yapmış olduğumuz bir fedakarlık, bir samimiyet ifadesidir. Bankadan kredi çekmek ise nedir? Faizdir. Yani Allahü Teala'nın haram kılmış olduğu bir husustur. Haram bir e, fiille ibadet yapılması, haram bir parayla e, ibadet olan kurbanın alınıp kesilmesi caiz değildir, uygun değildir. Banka kredisi ile kurban alınmaz. Burada ikinci bir soru aklımıza gelebilir. Kredi kartıyla kurban alabilir miyiz? Evet, kredi kartı para hükmündedir. Son ödeme tarihini geçirmeyip faize düşürmediğimiz müddetçe kredi kartıyla kurban alınabilir. Yani vadeli veya taksitli alınmış gibi kabul edilir. Kurbanın vadeli alınması veya taksitli alınması caizdir. Ancak kredi kartının son ödeme gününü geçirip faize düşürmemek şartıyla. Onun için bizim ibadetlerimizin faiz ve benzeri her türlü haramdan arınmış olması lazım. Ee, tekrar edecek olursak, bankadan kredi çekip o kredi ile gidip kurban almak hiçbir şekilde caiz değildir.